Merhabalar. Şu anda kullanmakta olduğum bilgisayarın işlemci tarafında Ryzen beş beş bin beş yüz bulunmakta. Anakartı ise Asus Prime beş yüz yirmi M ve bu anakart hız aşırtmayı maalesef ki desteklemiyor. RAM tarafında ise Dual Channel çift slot toplam on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'de çalışan bellekler var. Ekran kartı ise R T X üç bin yetmiş falan filan. Yani bu kadar özellikten sonra ee, birazcık daha detaylı incelemelere bakarız. Detaylı da kendimce, yani çok da bir detay beklemeyin. Şu anda odaklanacağımız şey işlemci tarafı olacak. Çünkü ben işlemciyi değiştireceğim. O yüzden değiştireceğim zaman, e, benden almak isteyen arkadaşa en azından mevcut işlemcinin sağlığı, mevcut performansı ile ilgili veriler sunarken yardımcı olsun istiyorum. Şöyle bu, bu arada Windows on yüklü, güncellemeler tamam. Güç seçeneği olarak dengeli modda, yüksek performans moduna falan almayacağım. Hani standart şekilde ne varsa o görülsün istiyorum. Ee, ayrıca oyun ayarları, yani ben de şu anda çok fazla oyun yüklü değil. Red Dead Redemption var ve ayarları da GeForce Experience'ın atadığı standart ayarlar. Bunun haricinde bin seksen p monitör kullanmaktayım ama D S R ile üç K'ya çıkartmıştım. Normalde işlemci ayarları, e, işlemci performans testleri bin seksen p yani ya da düşük çözünürlükte diyelim ve düşük ayarlarda yapılır ama ben oyun tarafında gerçekten güzel bir kalite istiyorum. Me- mevcut her şeyi düşüğe çekersek belli. Yani Ryzen beş bin beş yüz R T X üç bin yetmişte darboğaz yapacak. Bunun bir kaçarı olmaz diye düşünüyorum. Ee, ancak standart bir kullanıcı gözüyle baktığımızda, yani kendi adıma iyi bir e, görüntüyle, bu arada Red Dead Redemption'ı başlatalım. İyi bir gö-, e, görsellikte bu işlemcinin vereceği performans nasıl olur onu görelim istiyorum. Stok soğutucu var içerisinde. Ee, bazı bahsedeceğim şeyler olacaksa. Evet, ilk oyunumuza da erkenden tıklamışız. Keşke başta konuşurken tıklaydık. Bu arada sol üstte M S I Afterburner açık. Oradan değerleri görebilirsiniz. İlk olarak benchmark testini bir açalım. Şöyle birazcık daha dengeleyebilirsem görüntüyü. Hı. Fena değil gibi sanki şu anda. İlla kurcalayacağım.
Hı. Story mode. Settings'ten zaten şimdi ayarları da siz de görmüş olursunuz. iki bin sekiz yüz seksene bin altı yüz yirmi çözünürlüğünde. Onun dışında Ultra, Ultra on altı X, Ultra şu high, bazıları high ya da başka seçenekleri yok herhalde, bilmiyorum. Dediğim gibi eee, Nvidia Experience'ın atadığı standart ayarlardayım şu anda. Siz de mevcut ayarları görüyorsunuz. Ee, şu ölçekte galiba üç K <coughs> olmuş oluyor. Çok pardon. Evet, Run Benchmark Test diyelim ve benchmarkımıza başlayalım artık. Arada görünmüyorsa ben sıcaklık ve voltaj değerlerinden de bahsederim devamında. Bu arada dediğim gibi yani, e, böyle kayıt işlemleriyle aa, çok alakadar olmadığım için telefondan kayıt yapıyorum. Telefonun mikrofonu, hani her şey kö-, kötüdür diye düşünüyorum. Ses ve görüntü olarak. Ki görüntü kafasına göre odaklıyor, bozuyor. İzleyen için çok acı verici bir deneyim. Maalesef ki. Bu arada ben Ryzen beş bin beş yüzü neden değiştiriyorum? Çünkü terfi edeceğim. Ryzen beş bin sekiz yüz X üç D olacak. Ee, yani bu da herhalde değer diye düşünüyorum. Görüntüyü iyice katlettim. Böyle bir şey yaparak. Niye için içine girdiysem. Onun dışında gerçekten bir sıkıntı yaratmadan memnun bir şekilde her türlü işimi de görmek, gördürtmekte bana. Evet, sahnelerimiz açıldı. elli derecede yüzde otuz yedi, otuz dört, yirmi kullanım yirmi beş yirmi volt aralığında değişmekte. Tabii ilerleyen bölümlerde benchmark biraz daha zorlanacak. Bence fiyatına göre güzel bir işlemci. Bir üst tıkında ne kalıyor? beş bin altı yüz kalıyor. Ama aradaki fiyat oranına göre baktığınızda, e, sanki biraz hakkı yenen ve hmm, gayet de fiyatına göre üst, güzel performans veren bir, e, işlemci. Çünkü beş bin altı yüz aralarında şöyle bir fark var. L üç bellek kısmında yanlış hatırlamıyorsam beş bin altı yüz otuz iki megabayttı. Bu on altı megabaytta kalmakta. Ama, e, YouTube'dan birebir diğer testlere de baktığımızda o performans farkına değecek bir fiyat farkı e, var mı yok mu? Yani onun iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Mesela işte ben o yüzden beş bin beş yüz R T X üç bin yetmiş olsun istedim ekran tarafında. Dedim işlemciyi sonra değiştiririm. beş bin beş yüz beni yeter dedim. Hani kurtarır, e, bir süre ki gerçekten de kurtardı, yetti. Eğer beş bin sekiz yüz, e, X üç D diye yükseltme yapmış olsam, e, uzun bir sürede yeteceğini düşünmekteyim. Şu anda elli dokuz altmış derecelere çıkmış durumda. altmış beş, yüzde altmış beş kullanımla otuz üç volt, otuz otuz üç volt arasında değişmekte. İşlemci stok fan var. Şuradaki tezgahtar abimiz bari bize doğru bakaydı. Çok yapmacık olmuş şu sahne ya. Ama her seferinde Red Dead Redemption görseliyle etkiliyor ya. Gerçekten bunu başarıyor. Ve şaka maka iki bin on sekiz yılında çıkmış bir oyun. Yani güncel <laughs> oyunlara göre hala da, e, kıyas kabul etmez diyelim. Yani benzeri çok zor. Bu arada F P S'imizi de söyleyeyim. seksen civarlarında, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen bir, seksen iki, yüzde kırk sekiz, kırk dokuz, hadi yüzde elli beş, yüzde altmışı gördü galiba demin sanki. otuz volt, otuz beş volt aralığında değişen de bir güç tüketimi var.
Commanding you to stop in the name of the law. Get that bastard!
Evet, burada herhalde birazcık F P S düşer. Güzel, çok öyle etkilenme olmadı. Yine belli bir düzeyde gidiyor sanki. Ah. Genel olarak güç tüketimi otuz volt civarı diyebiliriz. otuz beş voltları falan çıktığı oluyor. Sıcaklık olarak işte yine o da altmış beş en fazla diyebiliriz. Şu mesela şu anda altmış üç derecelerde sabit gidiyor gibi. Kullanımda elli, elli beş, kırk, kırk beş arası değişmekte.
Evet, benchmark'ımızın sonuna geliyoruz. Bir de online tarafını açalım olmazsa hızlıca. Genellikle oyunlarda online tarafına birazcık daha, C P U tarafına birazcık daha fazla yükleniyor online kısımda. Herhalde izleyeni açısından dünyanın en ızdırap verici video çekimi oluyor şu anda. Şöyle gitardan tıngırtalım ya. Hı, geldi arkadaşımız. Bir an durdum ya, benchmark'taymışız gibi. Kendi gidecek sanki sandım. Şöyle abi dosta selam verelim ya. İnatla selam verelim. Hiç umursamıyor ya. Neyse atımızı çağıralım. Bu arada yetmiş e, F P S, altmış altmış dört F P S'ler, ya altmış beş yetmiş beş arası bir F P S dalgalanması var galiba. E, C P U altmış beş dereceler diyelim. Kullanımda elli sekiz altmış, yüzde altmış beş elli beş arası. Güç tüketimi yine otuz otuz beş volt arası. Şurada da bir arkadaşa selam verelim. Herkese selam verelim. Millet görevde iş yapıyor. Biz burada goy goydayız ya. seksen dört, seksen, yetmiş, yetmiş beş, seksen beş, yetmiş beş arası F P S aynen. Herhalde şu an için yeterli olmuştur diye düşünmekteyim.
Yani herhangi bir şekilde belirli yönelim olmadığı açık.
Hmm. Türk denk gelmiş ya.
Hello.
Ama bizim mikrofonumuz şu anda açık değil.
Hello, nigger. What nigger? <laughs> Fuck nigger, fuck nigger.
Size
Yeah, yeah, yeah. You nigger, bro. I'm white. No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Emin'in İngilizcesini duyuyoruz şu anda.
I'm nigger. You can call. Go nigger. Oh, you nigger.
Gerçekten
Oh, okay, okay. You nigger. Go, go to Africa to drink water.
e, Emin dostumuz ırkçı çıktı galiba.
Why you saying to nigger?
<laughs> Aman tanrım. Aa, bu nedir böyle ya?
Hey nigga, why you shooting me, you nigga?
Gerçekten random Red Dead Redemption anında yine bir Türkiye denk gelmek.
Nigga, nigga.
Emin kardeşimiz.
Oh.
<laughs> Hello Emin sana da. Hello. Kara Şimşek. Oyundan çıkmadan sana da selam verdim ya. Herkese selam veriyorum. Ya da sana vermiş miydim zaten? Hiç kimse umursamıyor beni. Hiç kimse. Sizlere bay bay diyorum. Ve bu arada e, burada sonlandırıyorum. Olmazsa başka bir testlere falan da bakarız. Bu, oyun testi değil de şey vardı. Z P U, C P U Z benchmark. Bir ona bakarız. Hatta hazır onu bir açarız şimdi. Şuradan bir durdurayım. Evet. E, kediyi yerini değiştirmek zorunda kaldım. Çok yanlış yerlerde dolaşıyordu. Başına iş açmayı seviyor. Şuradan C P U Z. Z, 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 C P U Z. Yani şöyle genel olarak görmek isterseniz benchmark. Ee, benchmark yapıyorum da ben mevcut e, benchmark'ı ne bilmiyorum şeyin. Ryzen beş e, bin beş yüzün hani neyle kıyaslayacağız, neye kıyas yapacağız bilmiyorum. Şu anda çıkan sonuç mesela beş yüz elli iki çıktı. E, single e, tek çekirdekte, çoklu çekirdekte ise dört bin iki yüz seksen yedi çıktı. Şurada işte temel özelliklerini görmek isterseniz diyeceğim de bildiğiniz şeyler. Evet arkadaşlar, artık sonlandıralım. Yeter. Kaç dakika oldu ya. Zaten sonuna kadar hiç kimsenin izleyeceğini sanmıyorum. Görüşmek üzere.